Merhaba arkadaşlar, bu derste gelelim path array konusuna. O da ikinci şöyle array'in yanındaki küçük oka tıkladığımda şuradaki path array'dir. Peki path array ne işe yarar arkadaşlar? Diyelim ki biz bu nesnemizi, şuradaki nesnemizi bu yol boyunca kopyalamaya çalışıyoruz. Şimdi ben gelip şunu alsam ve copy desem, tıklasam, şöyle, şöyle, şöyle aralarındaki mesafe mesafeyi ayarlayamam çok zor, uğraştırıcı bir konu. O zaman bunun için bize kolaylık tanımışlar. Aradakilerin mesafeleri de belirleyerek güzel bir şekilde kopyalamamızı sağlıyor. Burada kullanım alanlarından bir örnek olsun diye bakın. Örneğin bizim böyle bir döner merdivenimiz varmış, tamam mı? Z ekseni de çalışıyor burada. Yukarıdan bakıyoruz. Bu döner merdivende her bir korkuluk gördüğünüz gibi belli mesafelerle atanmış. Bu döner merdivene üstten baktığınızı düşünün. Yani yolun böyle olduğunu düşünün. Veya böyle buradan aşağıya indiğinizi düşünün. Mesela şuralar Şuralar merdivenden aşağı iniyorsun, tamam mı? Şöyle bir saçma bir merdiven olsun. Şöyle aşağıya indiniz. Şimdi bu merdivenin korkuluklarını diyelim üç boyutta yapacaksınız. Biz şu anda üstten bakıyoruz. üç boyuta geçmediğimiz için böyle bir örnek vermiyorum. Onun için gelip mesela bu da bizim korkuluğumuz olsun. Korkuluğumuzun çapı, yarı çapı ne kadar? Kaç çizmişim? on. Yarı çapı on olan, çapı yirmi olan, yarı çapı on olan bir korkuluk var. Geldim, bunu seçtim ve dedim ki array yap bunu. Tıkladığımda ilk nesnemi seçtiğim için hemen bana diyor ki select path curve. Yani zaten ilkini seçerek array'a tıkladığım için şimdi hangi yolda olacağını göster diyor. Escape escape diyeyim. Hiçbir şey seçmemiş olsaydım, array'a tıklasaydım ilk dediği şey select object. Yani kopyalayacağım nesneyi seç olacaktı. Tıkladım. Şimdi sağ tıklıyorum ya da enter diyorum. Sağ tık daha kolay. Select path curve, yani kopyalayacağım yolu bana tanımla diyor. Şöyle bir tıklıyorum. Bak ben bu uzaklıkta bıraktığım için bu uzaklıkta burayı çizdi. kontrol Z diyorum. Escape diyorum. kontrol Z diyorum. Çıkıyorum. Gelip bu nesnemi move komutuyla merkezini tam bu merkezine ucuna bırakıyorum. Ve tekrar array komutuna giriyorum. Nesnemi seçiyorum. Sağ tık. Yolu seçiyorum. Sol tıkla ve yukarıda hemen path array şöyle çıkmış oluyor. Bununla ilgili menüler çıkmış oluyor. Şu anda çizim ekranındayım. Ne diyor? Aradaki mesafe bir metre mi olsun? yüz. Merkezden merkeze. Tamam, olabilir. Enter diyelim.
Bakın merkezden merkeze yüze dönüştürdü. Arayı açtı. Arayı açtı. Buna göre kaç tane sığacağını artık kendisi belirliyor. yüz olunca demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bunu başka nereden görebiliriz? Bakın burada on üç böyle gizli bir şekilde buraya konmuş. Ee, biraz soluk yazıyor ama olsun. on üç tane sığıyormuş. Peki merkezden merkeze mesafesi yetmiş olsaydı biraz daha dedim hani şey olsun. Ee, Enter'a bastım. Bakın daralttı biraz daha. Kaç tane? on dokuz tane sığıyormuş bu şekilde. Ya da bu yol boyunca şöyle items'e gelirsiniz ve e, aradaki yirmi olsun diyorum. yirmi olsun. yirmi tane korkuluk koy. E, şu mesafeyi mesela mesafe şunu şöyle otuz yapayım örneğin, azaltayım ve buna da diyorum ki yirmi tane koy. Tamam, bu şekilde de belirledim ama bu şekilde belirlediğimde gördüğünüz gibi şu araya kadar demek ki otuz çarpı yirmi merkezden sonra beş yüz, altı yüz, e, altı metre boyunca bu kadar geliyor. Bu çok uygun kullanışlı bir durum değil. Eğer eşit dağıtacaksak. Onun için buraya basıp kilit simgesine basıp yolu böyle tanımlamamız bir metre aralık veya işte yüz elli, o artık onu kendiniz belirleyeceksiniz. Enter demeniz daha doğru ve mantıklı olur. Arrows'da, e, Arrows'da biliyorsunuz yukarıya doğru kopyalamaydı. Bakın üç dediğimde şöyle kendi eksenine dik bir şekilde yukarıya doğru kopyalıyor. Tamam. Bu da bir olacak. Ee, ve bu aradaki mesafe de aynen normal array gibi. Mesela eğer bu iki ise bunun merkezden merkeze mesafesi otuzdur. Ee, bunun yarıçapı on olduğuna göre on burası, on da burası, on da burasıdır demek ki. Eğer bu otuz ise. Bunu bir deneyelim. Close diyelim. Ee, şöyle şuradan Alignat'a bakalım. Bakın bu arası muhtemelen yüzde yüz ondur. Çünkü neden? Yarıçapı da on, burası da on. Merkezden merkeze ölçtüğüne göre otuz. Doğru. Tekrar. Şimdi bakın öyle bir özellik var ki tekrar üzerine geleyim. Bütün menü açılıyor. Ben bunları çizerken ben bunları çizerken associative özelliği açıktı. Yani bu ne demek? Close array diyorum. Ben bunu seçtiğimde ve şöyle şöyle hareket ettirdiğimde, bak mesela burada hareket ettirdiğimde bunlar da bak böyle hareket ediyor yol boyunca. Tekrar array'e geleyim. Ee, şöyle üzerine çift tıklayayım. Şöyle şunu bir yapayım da. Bir diyeyim. Close array diyeyim. Şöyle bakın. Associative özelliği açık olduğu için uyumlu, bak ona göre hareket ediyor. Bu önemli bir şey. İnşaat, bina kenarlarında bordür çizeceksek falan böyle o bordürü takip edecek ta-, kaldırım taşları yolu çevirdiğimizde yola göre hareket edebilir. Mesela yol üzerinde direkler koyacaksınızdır diyelim onar metre arayla. Bu direkleri aldınız şöyle, e, yolun aksını değiştirmek zorunda kaldınız. Bak direkler de sizin yolunuza göre hareket eder. Güzel bir özellik. Pratiklik kazandırır. Peki bakalım bunun açık olmadığı durumlarda durum nasıl? E, gelip şunu Şöyle gelip şunu sileyim, delete diyeyim. Tekrar tekrar yarıçapı on olan bir on enter diyeyim. Move diyeyim. Ve merkezinden yakalayıp tekrar buraya koyayım. Bakın, associative özelliği açık değilse nesnemi seçtim. Array dedim. Yolu seç diyor. Yolu da seçtim. Bak şurada ne diyor? Associative özelliği açık. Açık olmadığı zaman ne oluyor peki? Açık olmadı. Ben de bunu böyle kabul ettim. Şurası biraz fazla olmuş. Bunu da yüz diyeyim tekrar. Close dedim, kapattım. Associative özelliği kapatmıştım bakın. O zaman böyle çektiğimde ötekiler eski yerinde kalır. Bu da çok anlamsız, saçma olur. Ctrl Z, Ctrl Z deyip en başa dönelim. Şimdi şunun yerine bir üçgen çizeyim hemen. Şöyle üçgen çizmek için poligon komutunu da kullanabilirim. üç enter derim. Tıklarım. Şöyle şöyle bir düzgün bir üçgen çizelim. Şimdi bu üçgeni biraz da küçültmek istiyorum açıkçası. Biraz abartılı olmuş. Scale deyip tıklayıp sıfır nokta dört enter dediğimde biraz küçülttüm gördüğünüz gibi. Şimdi move diyeyim. Şu orta noktasını getirip şuraya yerleştireyim. Rotate'den merkezden şöyle biraz çevireyim. Move deyip şunun merkezinde şuraya koyayım, tamam mı? Yolu takip etsin böyle. Bak şimdi izle. Bunu tıkladım. Aldım. Path array'a tıkladım. Yolu göster diyor. Gösterdim. Bak bunu takip ediyor. Eğer ben align item demeseydim, bakın şu anda aynen o nesne gibi. Ama e, align item dediğim için nesnenin ucunu takip ediyor böyle. Ona göre hareket ediyor. Bunu da öğretmiş oldum. Genel olarak böyle. Burada başka ne öğretebilirim? Base point normal array'daki tangent direction diyelim, direction diyelim. Şimdi burada tangent belirliyor. Kendimiz belirliyoruz. Yani değme noktasını kendimiz belirliyoruz. Şöyle değersem eğer, bakın böyle çeviriyor bu şekilde. Hani o yönü nasıl belirlersen o da ona göre hareket ediyor tangent direction'da. Base point'ta temel ilk noktasını değiştirme olduğunu array, eski array komutunda da anlatmıştım. Close diyeyim. Şimdi üzerine geldiğim zaman arkadaşlar hiçbir şey yapmadan direkt zaten bu komutlar açılıyor. Bakın burada bir şey öğretmeyi unuttum. Edit source dediğim zaman mesela e, kaynak buydu değil mi? Tıkladığım zaman üzerine ana nesneyi değiştirmek istiyor musun diye bir uyarı bana veriyor. Bak diyor, dikkat et, değiştirdiğin her şey ötekilerde de değişecektir. Tıkladım. Şimdi edit source dediğim kaynağa geldiğimde, örneğin ben bunu yenilediğimde veya aşağı çektiğimde şu ucunu, bak bütün üçgenler aşağı gidiyor. Biraz daralttığımda Bakın ben burada ne yaparsam aynısını buraya uyguluyor. Bunu kapatmak veya kaydetmek için, evet bu nesne daha güzel oldu böyle demek için. Bakın şurada bir seçenek çıkmış. Save Change dersem değiştirecek. Discard Change dersem iptal edecek. Save Change deyip değiştiriyorum. Aynı şey burada da söz konusu. Edit Source dersem, bakın bunu yapmamıştım geçen ders. Şöyle, bu da neydi arkadaşlar? Bu da e, Rectangular Array'dı. Rectangular Array'da da mesela bunu aşağıya çekersem bakın bütün pencereler aynı şekilde değişiyor. Bunu da e, değinmediğim noktayla, değinmeden bir şey atlamayı sevmiyorum. Öğretmiş oldum. Path Array'da kullanışlı bir komut. Düzenli bir şekilde dizilmesi gereken şeyler varsa bir kolye tasarlıyorsunuz. Boncuklar veya tesbihin boncuklarını ipe dizilmesi gibi güzel bir örnek oldu. E, bu şekilde Path Array'la dizebilirsiniz diyoruz. Şimdi öteki derste de görüşelim.